Arkadaşlar merhaba. Sizinle bugün bir tane kendi adam şöyle yaratıcıyım. Tabii ki. Şimdi bakın size bir şey göstereceğim. Adamı gösteriyorum. Arkadaşlar bugün size başlayalım, hadi başla başla. Tanıtayım da görün bari. Bari video yapıyorum. Ben eğlence kanalı yapıyorum buraya arkadaşlar. Bugün arkadaşlar şimdi tanıtacağım. Ben gidiyorum başkanlık binasına daha iyi. Başkanlık binası falan yaptım buraya. Arkadaşlar. En üst katta benim odam var. Burası böyle oturuyorum işte. Öyle değil de tam tersi kırdığım için gösteremedim. Aa, burada televizyon var mesela. Ha, şu an uyumuyor. Sadece bekliyorum. Asansör sabah mı ayarlamıştım? Bilmiyorum. Bulamıyorsam devam edelim. Çok seviyorum da. Hadi. Hiçbir yere zarar vermek istemiyorum. Kapıları kırdım, onu normal. Allah. Yine de. Burada kanunlar var. Az şurayı güzelleştirelim. Arkadaşlar. Geldim şimdi. Ya, internet şuradan kapatmayı unutmuşum. Bir yerde kalıyorsun ve kirasını ödemiyorsa ya da satın aldıysan vergisini ve kirasını ödemen lazım. Ödemezsen evden atılırsın ve bir günlüğüne hapse girersin. Kaçmış bu? Ama böyle şeyler çıkabiliyor. üç bu. Arkadaşlar bu iki. Birini vurdun mu ve şikayetçi oldu ve günlüğüne hapis cezası bir gün kaçtın mı beş gün var. Bir. Kural bir. Bir şeye bir şeye bir şeye zarar verdin mi geçe yapmak zorundasın. Yapmazsan hapis iki gün öyle. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Arkadaşlar. Ar- Hadi devam edelim. Adamımızı tanıtmaya devam. Arkadaşlar burada şöyle bu şöyle kaygan bir yer yaptım.
Şeyler var. Başka var mı? Böyle kalıyorsunuz işte şunlarla. Arkadaşlar. Burada stadyum yaptım. Oynuyorum orada maç var. Galatasaray falan. Fenerbahçe'nin attığı golü şöyle yaptım. Top geliyor. Oosterwolde. Gol! Böyle yaptım. Sonra Fenerbahçeli olduğum için seyrettim. Burada stres odası var. İstediğin kadar T N T patlatabiliyorsun. Ya da istediğin kadar görebiliyorsun kırılmadığı için. Biraz şöyle kırıp. Arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. Burası şey, bunlar ne? Üstünde sağlık işleri var. Hastane gördüğünüz gibi. Burada benim kendi evim var. Hemen gelelim. Burada küçük odası var. Bu kadar. Hoşlar kurmuşum. Devam edelim. İş kadar biraz. Burada bir şey yapacaktım ben yapmadım. Şimdi buraya sofrayı koyayım bari ne olsun. Burada mutfağımız var. Burada oturma odası var. Burada erkek odası var. Daha böyle şeyler olabilir normal arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada bir sürü şeyimiz var. Etler var da satılıyor. Hatta burada var gördüğünüz gibi. Şey falan diyor. Şimdi geldik üst kata. Üst kat da boş. Burası benim odam. Ben sevdiğim için bunu buraya koymuşum. Bu da arkadaşımın odası. Yani kapı olduğu için böyle yaptım ben. Sandık falan koydum. Odasından koydum. Gerçekten yağmur yağıyor burada. Olur işte. Bir sürü videodan sonra evde bunu. Şey yapmadım, bu yapıyor işte. Burada da var. Buraya çalışma masası yapmak için. Şimdi küçük bir falan var. Koydum işte bu kadar. Diyor. Şimdi devam edelim. Atladık şöyle. İşte.
Arkadaşlar. Burada bir tane otobüs gibi bir yer yaptım. Burada böyle şeyler var. Arabam Dacia. Seviyorum bu kalabalık geldi aklıma buraya görünce. Şimdi devam. Ağaçlar falan var. Burada değişik bir yer yaptım. Ama belki arkadaşım buraya isterdi de benim evimin yanına geldi. Burası da normal güzel yapmıştım. Böyle. Yani öylesinden mi yaptım? Çok fazla uğraştım. Yarım saat uğraştım. Çok olmasa da uğraştım. Burada ne? Yemek satın alma yeri. Mutfak katta yemekler. Burada iade eden yemekler var. Ben hiç kimse iade etmediği için sonuçta. Burada yemekler, bir sürü yemeğimiz var. Burada iade etmek yeri derken bilet alma yeri. Burada biletlerimiz var. Şurada üst katı çıkılıyor. Ben çok iyi olmasa da yaptım. Burada küçük bina var. Burada koltuklar var. Burada oturalım. Oraya da küçük çocuklar resim var. Küçük. Şimdi geldik öbür yana. Hemen gidelim. Sonra bak. Burada trambolin var. Yapmak isterse bir on blokluk yer. Normal orta yaşlılar otuz blokluk yerden atlayabilirler. Bu da kaç blok bilmiyorum. Az yüksek yaptım. Arabam Dacia. Seviyorum araba. Buralara hiç tutmayan da şuraya atlayabiliyor. Onlar daha güzel, daha iyi. Daha çok çocuklara göre. Bakın ne yapacağım arkadaşlar. Şimdi ah be. Hadi. Gelin şimdi şuradan alalım. Burası da otuz blok arkadaşlar. Göstermek için yapıyorum bu, bu videoyu zaten. Bak burası da hiç böyle yapmıyor. Burası küçük çocuklar olur. Bu kadar da bu yerden gidiyor. Arkadaşlar nasıl olmuş? Şurada kütüphaneye benzer, istediğin kadar kitap alabiliyorsun. Hadi işte hadi bir şey yapmıştım arkadaşlar. Köpek. Çok çok çıktığı için onları kestim. Burada parlamış var. Evet. Burası bu kadar da. Şöyle, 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 temiz var mı bende? Yok.
Dokuz dolara bir şey. Şimdi bakalım. Evet. Arkadaşlar, bugün tatil, çok rahatım. Havadan dolayı. Ve tatil mi? Yorumlara yazın. Ben yolda olduğum için İstanbul'dadır, buradadır, olduğu tatil için ve rahat. Videomu istediğim gibi seçip çekebiliyorum. Ah, burayı yeşillendirelim inşallah. Fidanlar, ağaçlar. Ben sevmiyorum. Sevmiyorum. Bulmaya çalışıyorum. Buralardaydı hatırladığım. Burada sanırım demek ki sayın. Ara bayağı bir yeri basar. Yok. Ezan okunuyor mu diye baktım da arkadaşlar. Hmm. Kemik tozu. Kemik. Hep böyle oluyor bende. Ekledik. Şimdi şuradan ekleyelim. Evet. Şu. Ben geç şuraya öyle. Ah, yeşillendirelim buraları. Yeşillendirmemiz gerekiyor. Bari bir yeşillendirmedim. Bayağı daha çektim. Ama kendi kendine büyüyor. Ben yeşillendireyim. Bari. Arkadaşlar. Şu an arkadaş. E-posta arkadaşlar. Bu yukarı semtebilirdim de. Şey var altında. Binası var. Oldu. Hatta yine ölür müyüm bilmiyorum. Sen büyük. Önüme çıkanı büyüteyim işte mantık. Bu büyüdü. Sen de büyü. Birkaç tane büyütelim. Arkadaşlar bay bay. Bugünkü videomuz bitiyor. Sizinle eğlendik, dolaştık. Gösterdim hepsini. Ve bay bay, ben buraları geliştireceğim. Birkaç bölüm sonra yine gelebilir. Bay bay.